Geldiğini kimse görmedi değil mi?
Hayır, akıllı çocuk soframızın yerini kimse görmedi.
Güzel. Can, poşetten semizotlarını verebilir misin? Yiyeceğimiz kadarını çıkart ki israf olmasın. <laughs> Teknolojinin gözünü seveyim. Hadi çocuklar, yemeğin pişene kadar biraz dışarı çıkın da hava alın. Hadi ama hadi.
Of, son çıkan basket oyunu. Dur, nereye?
Can, buraya gel. Drone kimin bilmiyoruz. <laughs> Tuz, karabiber, biraz ekmek, bir su bardağı da pirinç alsam tamamdır. Of, mis gibi ev yemeği. Güzel misiniz siz, nesiniz? Hah, eyvah, geliyorlar.
Çıkarken dolap kapakları açık mıydı?
Hah, dünden kalan yemeklerimizi almışlar.
Dolapta 4-5 kişilik yemek vardı. Her kimsen umarım arkadaşların da vardır. Çünkü bu kadar yemeği ziyan etmeni istemiyorum.
Ne israfı kardeşim? Bende israf olmaz. Tek bir yaprak, minicik bir sap bile bırakmadım geriye. <laughs> Ay, karnım ağrıdı biraz ya. Önce semizotları, ardından saklama kapları. Drone kiminse hırsız da o.
Her kimse çok kurnaz biri. Drone kullanarak bizi kandırdı.
Gıda israfını önlemek, farklı farklı yemekler seçip pişirmek için gizli bir sofra kuruyoruz ve başımıza gelene bak. Harekete geçme zamanı. Neyse ki bize yardımcı olabilecek çok ünlü bir dedektifi tanıyorum.
Aylardır bir vaka da alamadım. Telefonum çalmaz oldu. Artık kendime yeni bir meslek bulsam iyi olacak. Evet buyurun, ben Goldi. Demek kayıp sebze vakası. Adresinizi söyler misiniz?
Adresi sordu. Sonra hat kesildi galiba.
Merhaba, ben Goldi. Dinliyorum, buyurun.
İkiz kardeşimle semizotu yapacaktık ki torbamızın kaybolduğunu fark ettik.
Demek semizotu. Arkadaşınızın ilginç bir ismi var. Bana biraz ondan bahseder misiniz?
Hı? Arkadaşımız mı? Semizotu diyoruz.
Uzun boylu mu? Ne yer, ne içer, hobileri nelerdir? Her detayı bilmem lazım.
Semizotu bir sebze. Yeşil yapraklı, toprakta yetişir. Yabani bir sebze olup bir anda bütün bahçeni sarar. İçinde A, B1, B2, B6, C, E vitaminlerinden bolca barındırır ve bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi vardır.
Devam edin, çok güzel. Her şeyi bilmek istiyorum.
Semizotugiller familyasındandır ve diğer ismi pirpirimdir.
Aha, demek pirpirim. Onu neden bulamadınız galiba anladım.
Sana mesleğinde bir numara olduğunu söylemiştim.
Semizotugiller ailesini daha önce çok defa duymuştum. Buraya çok yakın bir apartmanda oturuyorlar.
Semizotu bir sebze. Apartmanda değil, bahçelerde yaşıyor.
Tuz, karabiber...
Bu bizim yazımız değil. Bir ipucu buldun Goldi.
Bunun bir ipucu olduğunu sana ne düşündürdü?
Ama
Aması maması yok. Biri bir alışveriş listesi yapmış ve rüzgar listeyi buraya kadar getirmiş.
ağaç evimizi gözetleyen bir drone var Dedektif Goldi.
Demek drone. Biri klip çekiyor olmalı. Ağaç ev ortamı kliplere çok yakışır.
Goldi, ah Goldi. İnanmıyorum. Biri paçana takip cihazı takmış.
Takip cihazı mı? <laughs> Hayatımda hiç ateş böceği görmemiş olsam neyse de. <laughs> Yalnız iyi güldüm ha. <laughs> Uç güzel böcek, artık özgürsün.
Drone dikkat çekmek için bir yemdi.
Şüpheli dışarı çıkmamızı sağladıktan sonra elinde bu listeyle beraber içeri girdi ve...
Dolabımızda ne varsa çaldı. Semizotu poşetini alan da oydu. Paçama yerleştirdiği takip cihazı sayesinde elini kolunu sallaya sallaya eve girip çıkıyor olmalı.
Benim adım Tak Tak. Ben asla yakalanmam.
Bu anlattıklarınız doğru olsa bile hikayenizde büyük bir açık var.
Nedir Goldi?
Komşunun dut ağacına kim daldı?
Hangi dut ağacı? O da nereden çıktı?
Ha pardon, eski bir vakayla karıştırdım, affedersin.
Bize yardım edecek misin, etmeyecek misin?
Bir suçlu her zaman olay yerine geri döner, bunu unutmayın.
Arada sırada bayağı akıllı bir köpek oluyorsun Goldi.
Ayrıca ihtiyacından fazlasını tüketmek, israfta bulunmak dünya kaynaklarını tüketmek demektir.
Bu oldukça doğru. Aferin oğlum.
Akıllı çocuk sofranızı çok beğendim. Bu sofrayı takip edip bilinçli birer tüketici olabiliriz.
Harikasın Goldi.
GPS cihazı yok. Evin içi ana baba günü. Telefonumu nasıl alacağım şimdi? Ah aptal kafam ah. Ah, bu yetenekli dedektif de nereden çıktı? Ne yapacağım şimdi?
İzler evinizde bir kedi beslediğinize işaret ediyor.
Aha! Şimdi yakaladım seni.
Kedileri çok tatlıymış. <laughs>
Semizotumuzu, saklama kaplarımızı geri ver.
Beni yakalayamazsın. Semizotunu da unut çünkü artık midemde. Hem de tamamı.
Telefon kimin? Tezgahın altındaydı.
Ah şu yetenekli dedektif yok mu?
Telefonun bende. İstediğin yere gidebilirsin artık.
Bence dost olabiliriz.
Yok, almayayım. Yeni telefonumu inceliyorum şu an.
Sana bu güzel çiçeği armağan etsem?
Yok, olmaz.
Şu yeni telefonuna bir baksam.
<laughs> Kendini zeki sanıyor.
Bence oldukça zeki biri.
<laughs> Teşekkür ederim dedektif.
Neyse, kendine iyi bak. Sonra görüşürüz.
Durun durun, tamam. Siz kazandınız. Telefonumu geri alabilmem için bana ne yapmam gerektiğini söyleyin. Ne olursa.
Ne olursa mı dedin sen?
Heh, karnım tokken yemek yapmayı, sofra kurmayı hiç sevmiyorum. Ayrıca ben tek yerim.
Sofra kurmak, yemek yapmak en sevdiğimiz şeyler. Sana ceza bile vermedik Tak Tak. Bu seferlik seni affediyoruz.
Benim anlamadığım bir şey var.
Evet Goldi.
Semizotu adını verdiğiniz arkadaşınız nerede?